Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. Ula kardeşlik ne haber? Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ula 2 aydır nerelerdesin lan sen? He.
Senin haberin yok mu?
Yo.
Dünya turuna gittim de.
Ne turu?
Dünya turu.
Ula senin ne işin var dünya turuyla? Ne ettin anlat bakayım.
O Türk gemileri var ya.
He.
Gittim Ankara'ya o Kızılay'ın altından pindim ha kardeşim.
Oradan mı kalkardın?
He he he.
Ee?
Öyle çirdik yola. O çirdik bizim o denize, tamam mı?
He.
Bizim deniz nasıl biliyor musun?
Hı.
Bildiğin ha böyle yatak çarşafı. Ada yumurtayı sallanma. Geldik kardeşim çirdik o okyanoza.
Nere?
Okyanoz var ya.
Ha okyanusa.
He he. Ey, nerem la ilahe illallah. Bir deniz, bir fırtına. Ha pattu kapatacak. Gemi ha böyle bir sağa yatayım, bir sola yatayım. Dedim ula bir kaptanın yanına bir çıkayım, bakayım ne yapayım. Çıkarım bakarım ki kaptan geçti temeni, tamam.
Nere?
Temen var ya böyle de.
Ha dümene.
Ha ha. Nasıl titriyor orada korkudan bileyim de böyle öyle tuttum ha böyle, attım onu bu tarafa, ben geçtim temeni. Nasıl gidiyorum biliyor musun? Baktım ula bu iş böyle olmayacak. Endim aşağıya o kemenin paşutuna bir halat var ya.
Ha bilirim.
Aldım o halatı elime kardeşim, atladım denize. Bir elimden kemiği çekiyorum, bir elimden uzuyorum. Ulan ne köreyim?
Ne gördün lan?
Büyük bir tane ada gördüm.
Ha.
Yüzerek o halatla elime kemiği çektim, yanaştırdım adaya. Adaya ne köreyim?
Ne gördün lan?
Büyük bir tane lahana.
Ne?
Lahana, lahana.
Ha bizim bildiğimiz lahanalardan.
He, he.
Ee?
O keminin halatını kardeşim sardım o lahanaya böyle, tamam mı? Bütün milleti endurdum adaya kurtardım kardeşim.
Ulan sen büyük adamsın ya.
Ben içe yokum, sen neler yaptın bakayım?
Ben ne yaparım bilirsin Temel ya. Karı ne derse onu yaparım. Hani evden pek dışarı çıktığım yok. Ama bak geçen gün var ya beni çarşıya yolladı ya.
He mi?
He, o bizim sığırın bakracı vardı, süt bakracı yok mu?
He.
Onun dibi delinmiş idi. Dedi bak götür onu dedi, Bakırcılar çarşısına da altını yama yapsınlar.
He.
Gittim kardeşim Bakırcılar çarşısına, bilirsin o sokağı.
Yok bilmem oğlum.
He, o meydana gelmeden kardeşim daha sokağa girdim. Bir de ne göreyim?
Ne gördün ulan?
Ula büyük bir tane kazan. Ama öyle senin benim bildiğim gibi kazan değil ha. Kazana kardeşim yanaştım. Bir de bakarım ki 40 tane usta çalışıyor içinde, birinin çekiç sesini ebirinin duyması mümkün değil. O kadar büyük kazan.
Ya dursun ya, hiç o kadar büyük kazan olur mu ya?
Ula baba, senin o geminin halatını bağladığın lahana başka nasıl kazana pişecek ula he mi?
Beyler, bu fıkra sizin için özel. Sakın ola çapkınlık yaptığınız mekanlara eşinizle gitmeyin. Eğer giderseniz başınıza gelecekleri izleyin de görün.
Temel'im hadi de hadi.
Ya karıcığım ya, bu akşam gelmeseydik buraya da ya. Başka akşam gelirdik.
Ama sen her akşam gece geç saatlere kadar çalışıyorsun. Bir akşam beraber olalım da. Bu akşamın tadını çıkaralım. Hadi Temel'im de, hadi Temel'im. Hadi.
Hoş geldiniz Temel Bey.
Ulan, daha önce sen buraya geldin mi?
Yok Fadime, gelmedi.
Ulan ha büyükleri sen nereden tanıyorsun?
Ara sıra bizim kahveye geliyor. Herhalde oradan tanıyor. Gel, gel Fadime'cim, gel böyle. Gel otur bakayım. Otur rahatına bak.
Ulan Temel bu kadar kibar değildin. Ne olduysa?
Her zaman ben kibarım Fadime.
Hoş geldiniz Temel Bey. Gene her zamankinden mi?
Evet, her zamankinden.
Uy, hani buraya daha önce gelmemişydin?
Hayatım, o da kahveden tanıyor beni. Kahvede ben her zaman çay istiyorum. O yüzden her zamankinden mi diye sorayım bana.
Ha buraya yemekten önce hep çay mı geliyor Temel? Beni salak mı zannediyorsun?
Canım. Kimler gelmiş? Canım geçen geldiğinde ben seninle ilgilenemedim, bana kızmadın değil mi? <laughs> Afiyet olsun, ben gideyim.
Demek sana bu karı ilgiliydi he? Biraz da ben ilgiliyim hayvan adamı.
Dur Fadime, dur. Dur, senin bildiğin gibi değil karıcığım. Ya ben birkaç kez geldim buraya, tamam. O kadın mekanın sahibi. Onunla bir ihale işini bitirmeye çalışıyorum. Çok paralar kazanacağım. Sana sürprizler yapacağım.
Esak mı değilsin Temel?
Tabii ki doğru söylüyorum ya.
Ula bana niye baştan demiyorsun?
Ulan şimdi diyorum sana, ne fark eder? Hadi evimize gidelim.
Gidelim bari ha.
Hadi gir koluma. Hadi yürü.
Yalan demiyorsun değil mi?
Yok yok.
İyi akşamlar Temel abi. Kusura bakmayasın Temel abi ama bu akşamki gerçekten çok çirkindir.
Uy, ha bu ne değil kaybedelim adamı. Ulan sen bana beni ezeysin ulan sen.
Efendim, tercümanlık kolay bir meslek değildir. Dil çevirmek kuzu çevirmeye benzemez. İzleyelim.
Aklınızda olsun yani. Öyle bir şey olduğu zaman hiç çekinmeden gelin.
Ulan Rusyalı hoş geldin.
Oo kardeşim hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın?
İyi sağ ol. Sen nasıl?
İyi iyi. Ulan bayağı Rusya'ya kaldın ha. Benim bildiğim bir 10 sene var.
Hemen hemen 10 sene oldu ya.
Rusya'yı tamamen öğrenmişsin o zaman.
Ulan tamamen öğrenmek ne demek? Rusça artık oldu bizim ana dilimizde. Ha, az önce İdris'e de onu dedim. Böyle tercüme mercüme işleri olduğu zaman gidip dışarılara boşuna para vermeyin ha, ben buradayım bundan sonra.
Öyle mi?
He he.
O zaman Rusça sana bir şey soralım.
Sor ulan.
Rusça deve ne demek?
Temel sen de gittin en büyüğünü sordun ya.
O zaman ufak bir şey sorayım sana.
He.
Rusça pire ne demek?
Ya o da çok ufak oldu Temel ya.
O zaman ha böyle orta yollu bir şey soralım sana.
He.
Rusça koyun ne demek?
Ya koyunu bilmiyorum ama keçiye bir acayip bir şey değil.
Nasıl?
Efendim, özel hayatının deşifre olmamasını isteyen Temel, bakalım hangi yola başvurmuş. Fıkralarla Türkiye devam edeyim. İzleyelim.
Bak deldin kulağımı. Mektuptan sonra gene lazımdılar be.
Ses deneme bir iki. Ha bu kaçtı?
Parmak.
İyi, aferin, duymayız.
Sevgili Temelcuğum, kurbet ellerde seni çok özleyirim. Okulum biter bitmez memlekete döneceğim ve seninle evleneceğim. Ama korkarım ki bilirsin benim abim aksidir. Seni de sevmez. Bize zorluk çıkartacak. Ama ben seni çok seviyorum.
Dursun, sen ne ediyorsun?
Bu arada
Temel, abi Dursun ne ediyor?
Ya İdris bilmiyor musun benim okumam yazmam yoktur.
Biliyorum.
Ya sevgilim Fadime'den mektup gelmiş bana. Onu okuyayım bana da.
İyi de bu kulaklarındaki pamuklar ne oluyor?
Ya sen ne hapsi kafası? Okuduğu mektubu duymasın diye de.
Efendim eskiden maarif takvimleri vardı. Doğan çocukların isimleri ona göre konulurdu. Hatta ben bile küçük oğlumun ismini maarif takvimine göre koyacaktım. Fakat aksi gibi çocuk gece 12'de doğdu. Efendim 12'den önceki takvimde Dursun yazay, 12'den sonra Temel yazay. <laughs> Bizim çocuk da 12'de doğdu. İsim deyip geçmeyin. <laughs> Çok önemli bir konu. Hatta bazen hayat bile kurtarıyor. İzleyelim, görelim.
Fadime, ha bu gördüğün araziler var ya, gözünün aldığı kadar hepsi bizimdir.
Tamam da Temel, buralar çok ıssız, ben çok korkarım. Ya başımıza bir şey gelirse?
Ya ben de ıssızdı diye getirdim seni buralara da, köyde bulacağım ayrı. Hiç olmazsa ha böyle ıssız yerlere de buluşalım. Hem korkma, bak görüyorsun arkana dağ gibi adam var ha.
Kıpırdamayın bakayım.
Korkma Fadime, ben arkandayım. Sen geç arkasına oğlum.
Korkma.
Tamam ulan, arka sağlamdır.
Çıkarın bakayım altınları.
Altınlarımız yok bizim.
Niye altınınız yok mu? O zaman paraları alın.
Bizim paramız da yok.
Ne paranız da yok. Ula hiç şansınız yok, ikinizi de vuracağım. Söyle bakayım senin ismin nedir?
Fadime.
Ne Fadime mi? Benim rahmetli anamın ismi de Fadime'ydi. Seni bırakıyorum, uşaklar bunu bırakıyorum. Sen git.
Git ula, git, git ula.
Ula senin ismin nedir?
Benim ismim Temel'di ama köyde hep Fadime derler bana.
Nasıl?
Efendim eski kovboy filmlerindeki soygun sahnelerine bayılıyorum. Adamlar o kadar profesyonel ki soygunu yapanlar bir tek seyirci tanıyor. Hatta tek tip giyindiklerinden dolayı birbirlerini bile tanımayırlar. Yani o günkü soyguna Ahmet yerine kaynanası gitse bile kimsenin ruhu duymayacak. Ama şimdi izleyeceğimiz soygun hikayesi tam tersi. Soyulanlar haricinde soyanlar hiç kimse tanımay.
Ulan çabuk ol, çabuk!
Tamamdır Dursun, bu bir soygundur diye yazdım oraya.
Yazdın ama 2 saatte yazdın kardeşim. Ha o eldivenlerini çıkarsan onlarla zor olmayın.
Ya zor oluyor da el yazıp tanınmasın diye öyle yazarım da anlamayın.
Ha, hadi.
Dur lan şerefsiz, kaçmayın! Kaç ula Dursun, beni tanıdı.
Ula dur! Oy, oy, geldim. Ha burada biraz oturayım, dinleneyim. Hem de bakayım. Paraları sayayım, ne kadar para aldım. Ula bu saymakla biter mi? En iyisi. En iyisi yarın alırım bir gazete, nasıl olsa gazetede ne kadar çaldığımı yazmışlardır, öğrenirim. Oh!
Efendim şimdi izleyeceğimiz fıkranın tahlilini isterseniz siz yapın.
Ya hemşerim niye ağlıyorsun?
Ya hiç sorma ya. Kan tahlili yaptırmaya gelmiştim, parmağımı kestiler.
Ne?
Uy, ula! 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 Ya sen niçin ağlıyorsun? Ya hemşerim niye ağlamayayım? Sen kan tahlili için oldun, parmağını kestiler. Ben idrar tahlili için oldum. Ula ben ne edeceğim ula? Ciddi ula! Ula! Ula!
Efendim fıkralarla Türkiye devam edeyim. Dünyada garip icatlar yapılmış. Mesela güneş enerjisiyle çalışan yağmurluk, suyuyla çalışan yel değirmeni vesaire vesaire. Efendim sıradaki fıkra bildiğimiz dünyada icat tarihini değiştirecek bir fıkra. İzleyelim, görelim.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kahveci, masrafları neyse ben vereyim de böyle fuzuli adamları içeri alma.
Siz nasılsınız?
Sağ ol Temel abi. Sen nasılsın, iyi misin?
İyiyim, iyiyim. Geçen hafta büyük bir çiftlik aldım.
Hayırlı olsun.
Sabah güneşi doğmadan biniyorum arabama. Çum badımına kadar bir ucundan öbür ucuna gidemiyorum.
Bu eski arabalardan bize de var idi. Yol gitmezdiler. Sattım aldım yeni modeli.
Geçen gün hükümetten bazı adamlar geldi. Bizim tarlaya kazı yaptılar. 25 metre derinlikte telefon kabloları çıktı. Demek ki o zamanlar atalarım telefon kullanıyordu. Sizin tarlaya da kazı yaptılar. 50 metreye indiler, kablo mablo bulamadılar. Bu ne diyeceğiz?
Ne diyeceğim ula? O kadarına kafan çalışmayayım, he mi? Demek ki benim atalarım teknolojiyi daha önceden bulmuşlar. Bak, ta o zamanlar telsiz telefonlarla görüşüyorlar.
Efendim bir lisan bir insandır. Ama bir Karadenizli bin lisandır.
Selamun aleyküm uşaklar.
Aleykümselam. Bak Temel hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Hoş bulduk, sağ ol.
Nasılsın Temel emmi?
Sağ ol torunum. Hoş bulduk, sağ ol.
Ulan gel otur, gel otur bakalım abi.
Oturalım.
Evet Temel, anlat bakalım Almanya'da ne var ne yok?
Almanya'nın taşı toprağı altın uşaklar.
Ulan çok para kazandın mı?
Para mı?
He.
O kadar para kazandım, zengin oldum uşaklar, zengin.
Ulan Temel, sen Almanca bilmezdin, zorluk çekmedin mi?
He. <laughs> Yok ula, onlar zorluk çekti, onlar.
Efendim Temel'e bir gün öğretmeni Temel kalk içinde H harfi bulunan bir cümle kur bakalım der. Temel kalkar biraz düşündükten sonra öğretmenim bir gün arkadaşım beni arar. Temel size gelebilir miyim diye sorar. Ben de he gelebilirsin dedim. Şimdi öğretmen öğrenci fıkrasını hep beraber izleyelim.
Evet çocuklar, bugün okulumuzun birinci günü. Bu ilk dersimizde herkes bu yaz ne yaptığını bize bir anlatacak. Ha buradan başlayalım. Evet Dursun, sen anlat bakayım bu yaz tatilinde ne yaptın?
Yaylaya gittim. Dedemin sihirlerini otlattım. Bir de uşaklarıyla maç oynadım.
Çok güzel, çok güzel. Temel bir de sen anlat bakayım ne yaptın bu yaz?
Öğretmenim ben Dursun'la kardeşim. O ne yaptıysa ben de onu yaptım.
Efendim zamanı çocuklar cin gibi vallahi. Çocuk olmak varmış. <laughs>
Ula uşağım ne ağlarsın?
Sabah dedemin verdiği 10 lirayı kaybettim ben.
Dede sana sabah 10 lira verdi, sen kaybettin onu. Hiç ağlama uşağım, ben sana vereyim 10 lira. Dur dur yavrum, dur ağlama. Dur nenen kurban olsun sana.
Na yavrum, na 10 lira, ağlama ağlama. Ula şimdi ne oldu sana?
Sabah dedemin verdiği 10 lirayı kaybetmeseydim şimdi 20 liram alacaktı yani.
Efendim Türk filmlerinde Mısır'daki dededen hep miras kalır. O dede her kimse hiç tanınmaz. Adam haberi ölüp miras bırakıyor kardeşim. Gören de sanki Mısır'a bu adam miras bırakmak için yerleşmiş sanır. Efendim bu miras davasını Fıkralarla Türkiye gözüyle bir izleyelim hep beraber. Ben de merak ediyorum. <laughs>
Sen ye, torunun ödesin.
Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş bulduk. Oh, ya Rabbi şükür. İyi akşamlar.
Hemşerim nereye?
Eve gidiyorum.
Parayı versene.
Camda yazınız var idi ya, sen ye torunun ödesin. Ben de yedim torunum ödesin da.
O tamam. O ne anladık. Sen dedenin borcunu vereceksin.
Nasıl?
Bir turist bize yaklaşıp bir şey sorduğunda adama sağır gibi bağıra bağıra cevap verir. Adamın o zaman anladığını düşünürüz. Ama Temel gibi zeki bir insan bakın bu işe nasıl çözüm bulmuş. İzleyelim.
Ye ula ye. Ula patlayacak mı ula? Ye ye de. Aha. Gene turist oldu.
Eyvallah. Eyvallah. Ulan gelsin ya, yeter ki gelsin. Turist demek döviz demektir.
Ula bu sene çok kaynaya turist. Çok var. Temel.
Ha.
Sen İngilizce biliyor musun?
Ben? He? Herhalde biliyorum ya. Ben senin gibi cahil miyim?
Atma la, sen nereden bileceksin İngilizce ya?
Ulan okulda İngilizcenin kralını öğrendim be.
Ula atma la, sen nereden bileceksin?
Biliyorum, ne atacağım ya, biliyorum.
Var mısın bir iddiasına?
Ne iddiası?
Ula sen halıları ha buraya gel otur. Ben sana tam 17 TL vereceğim. Ama ceturtemezsen 17 TL alırım. Var mısın iddiasına?
Tamam ulan.
Ha para da peşin al. Top peşin para peşin al bakayım.
Bakayım. Bakayım ulan, bu sahte olmasın.
Yok ula sahte değil.
Sana güvenilmez.
Yok ula sağlam bu.
Ha, bu sağlamdır. Bunda Atatürk resmi vardır. Tamam, bak şimdi iyi bak.
Come here.
Hello.
Hello. Come here, come here.
Bye.
Gördün mü Dursun Efendi?
Come here.
<laughs>
Ula Temel, sen ha bu turistleri şimdi oturdukları masaya götür, 17 lira vereceğim sana. Ama götürtemezsen alırım 17'lerini, tamam mı?
Oraya değil mi Dursun?
<laughs> Buraya.
Heh. Tamam, tamam ulan bak şimdi gör. Come here. Ha. Ne oldu Dursun Efendi?
Bakarım da bu yüzden sokmuşsun ha çoktan.
Hadi ye ye. Afiyet olsun.
Efendim doktor hatalarında mağdur olan hastaları duyarız, biliriz. Ama bu sefer hasta hatasından mağdur olan doktoru izleyeceğiz. <laughs> İlk defa.
Buyurun.
Selamünaleyküm doktor bey.
Aleykümselam. Buyurun, buyurun. Nedir sorununuz?
Doktor bey, <coughs> çok fazla öksürüyorum.
Allah Allah.
Nefes almaktan çok zorluk çekerim doktor bey.
Geçin oturun bakayım. Ceketinizi de bir çıkarın. Şöyle aç. Derin bir nefes al. Bir daha derin nefes al be. Siz çok üşütmüşsünüz ya. Gel gel gel, otur otur gel. Çok fena üşütmüşsünüz. Çok. Size bir şurup yazıyorum. Bunu aynen kullanıyorsunuz, tamam mı?
Sağ olasın doktor bey.
Sizin sorununuz nedir?
Doktor bey, ben kabız oldum. 3 gündür tuvalete çıkamıyorum.
O zaman size de müshil etkisi yapacak bir ilaç yazayım. Bunu sabah akşam aynen bir doz kullanıyorsun.
Tamam doktor bey.
Bir hafta sonra aynen kontrole bekliyorum, tamam mı? Hadi geçmiş olsun.
Sağ ol doktor bey. Sağ ol doktor, sağ ol.
Ver bana.
Al. Bu hangisi hangi?
O değil de ha budur.
Yok ula budur.
Yok.
Yok yok bu değil.
Yok yok. Ha bu senin, bu benim.
Yok. Yok bu benim, bu senindir.
Öyle mi diyor?
Ha, ya al bunu al tamam al.
Ha doğru ya, bu benimdi de.
Ha, hadi hadi gidelim.
Selamun aleyküm doktor bey.
Aleykümselam, hoş geldiniz. Ulan ne oldu? Bir hafta önce öksürük için gelmişsin, şimdi kazık gütmüş gibi bir halin var. Zincirleme hastalık mı oldu? Otur bakayım, otur, otur.
Yok yok doktor bey. Uf.
Niye, ne oldu ya? Hala iyileşemedin mi bari? Hala öksürüyor musun?
Ulan doktor bey öksürmeye cesaret edebileyim mi ki? Batırdık ortalığı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.